Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Eylül ayı Akrep Burcu, bakalım neler bizi bekliyormuş arkadaşlar. Abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Paylaşmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi. Evet, Sihirli Tarot Kahve Dünyası Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Evet canlarım, bakalım bizi neler bekliyormuş. Hadi hayırlısı diyelim ve başlayalım. Eylül ayı Akrep Burcu'nu neler bekliyor, neler yaşayacakmış, ne gibi güzellikler, başlangıçlar, bitişler, kazançları olacaklarmış. Evet. Bakalım Eylül ayı. <laughs> Çok güzel bir kartla başlamadık ama neyse. Sağlık olsun diyelim ve arkası inşallah iyi gelir diyelim. Eylül ayı evet vallahi iyi gelir dedik ve iyi geldi arkadaşlar. Şöyle biraz sıkıntılı bir dönemi atlattığınızı söyleyebilirim. Kuşkularınız, şüpheleriniz varsa evet bunda çok haklı olduğunuzu söyleyebilirim. Biraz şu süreler sıkıntılı bir durumdan çıkmaya çalışsanız da şöyle psikolojik olarak bir şeylerin farkında olup da bir şey yapamıyorsun. Çaresizlik içinde bir bekleyişiniz söz konusu var. Aklınızdaki bir sıkıntılarınız var. Aklınızda çıkaramadığınız biri var ve onunla ilgili bir sıkıntılarınız olduğunu söyleyebilirim. Bu kişinin size ulaşıp ulaşmayacağını, arayıp aramayacağını, aranızdaki engelleri kaldırıp kaldırmayacağınız hakkında biraz bir takım sorunlarınız var ve bununla ilgili arkadaşlar neymiş? Yeni bir başlangıç olacağını da söyleyebilirim ve mahkeme ile alakalı, hani bir dava ile alakalı sonuç bekleyenler varsa arkadaşlar onunla alakalı da güzel bir başlangıç olacağını da ekleyebilirim. İşle ilgili sıkıntılarınız, işten haber bekleyenleriniz ya da parayla ilgili haber bekleyenleriniz varsa arkadaşlar onunla ilgili bir haber gelecek ama biraz sanırım ayın sonunu bulur gibi görünüyor. Çünkü vakit biraz epeyce var canlar. Evet, şöyle aklınızdaki kişinin size çok güzel bir geleceği, çok güzel bir adım olacağını da ekleyebilirim. Size çok değer verdiğini ve size yokluğunuzun farkına vardığını ama bazı şeylerin belirsizliklerden dolayı korktuğunu da ekleyebilirim arkadaşlar. Şöyle hani gelecekten ne olacağını, ne yapacağını, nasıl bir engellerle karşılaşacağını ya da şu an çaresizliğin nedeninin çıkamamasından dolayı biraz sorunlu olduğunu görüyoruz ve dediğim gibi size karşı büyük bir özlemi, bu bir arkadaş da olabilir, sevdiğiniz de olabilir, biriyle bir özlem gidereceğinizi de ekleyebilirim. Evet, kaderiniz güzel.
Burada kadersel olarak nitelendirdiğiniz ya da isyan ettiğiniz şeylerle alakalı bir türlü benim <clears throat> kaderim değişmiyor diye düşündüğünüz şeyler var arkadaşlar. Onlarla alakalı bir gelişmeler olacak. Yani aslında aynı şeyleri yaşamıyorsunuz. Her geçen gün farklı şeyler yaşanıyor ama bazen öyle görünebilir. Sıkıntılar hep arka arkaya gelir derler ya. Hani bir sıkıntı atlatmadan yeni bir sıkıntının içine giriyoruz gibi düşünceleriniz olabilir ama öyle değil arkadaşlar. Her gün kendine has bir özelliği var ve burada dediğim gibi gelecek bir haber var. Nasıl bir haber? Şöyle evlilikle ilgili bir nişan, bir yüzük ya da özel hayatınızla alakalı bir haber gelecek ve bu haber biraz size şöyle karar vermeyi zorlaştıracak bir şeyler var. Yani hangisini seçmeliyim modunda bir şeylerden vazgeçmeniz gerektiğini de gösteriyor bu haber arkadaşlar. Onun biraz sıkınlığı var sizin üzerinizde. Onun biraz çaresizliğini hissediyor olabilirsiniz. Hata yapmaktan kaçınıyorsunuz. Çünkü dediğim gibi çok önemli bir karar vermeniz gerekiyor ve verdiğiniz karara göre adımlar atmanız gereken bir süreci yaşıyorsunuz ve yaşadığınız bu süreç bir bile size ağır geliyor gibi görünüyor canlarım. Evet, güzel arkadaşlar. Şöyle kendinizi bitirmişsiniz arkadaşlar. Çok düşünüyorsunuz bir şeyleri. Hani belki de bazı setleri kendi kendinize de örüyor. Bazı şeyleri kendi kendinize yapıyor da olabilirsiniz. Aslında aklınızdaki kişiyle ya da hayatınızdaki şeylerin zorlaştıran biraz da siz de olabilirsiniz. Öyle görünüyor. Hani bazı şeyleri bitirmeniz gerekebilir ama cesaret olmayabilir. Yani şöyle bir ayrılmanız gerekebilir ama cesaret edemiyorsunuz ya da yeni başlangıçlar yapmanız gerekiyor. Cesaret edemiyorsunuz ya da arkadaşlar birine haddini bildirmeniz gerekiyor. Sürekli her şeyi alttan alıyorsunuz. Sürekli çok affediyorsunuz ve dediğim gibi bunun şeyi var üzerinizde, yani aslında mutsuzluğu var gibi görünüyor. Çünkü hani durmanız gereken yerde durdurmuyorsunuz ve sonradan siz üzülüyorsunuz. Yani bir nevi iyilik yapıyorsunuz ama kötülüğünü gören sizsiniz. Yani iyilik yapan iyilik görür düşüncesiyle belki de, ama siz bunun iyilik yapıyorum ama kötülük görüyorum bir moddasınız ya da bir dünyada olduğunuzu da görünüyor gibi arkadaşlar ve bakalım. Evet, <clears throat> şöyle canlar, umutsuzluğa kapıldığınız bir şeyle alakalı aslında çok uğraşmanız, didinmişsiniz ama artık ışığın ucunu göremiyorsunuz. Bununla alakalı bir karar vermiş ve yolunuz açık. Aslında yediğiniz darbe, yediğiniz acılar ve yaşadığınız sıkıntılardan dolayı gitmek zorunda kaldınız arkadaşlar. Çünkü bir nevi kırılan kalp artık bir yerden sonra bir şeyleri kaldıramaz ve sizin yaşadığınız tam da bu şu aralar arkadaşlar. Çünkü şöyle, ister aşk hayatınız olsun, ister iş hayatınız olsun, ister dostluk vesaire vesaire, işte siz kendinize göre olanı alın ve ona göre yorumlayın arkadaşlar. Burada dediğim gibi bir Hani ne kadar fedakarlık göstermeniz gerekiyorsa göstermişsiniz, ne kadar sevmeniz gerekiyorsa sevmişsiniz. Yani gururunuzun yettiği kadar sevgi değil de ömrünüzün son nefesinin yettiği kadar bir sevgi göstermişsiniz burada. Ama artık bir yerden sonra arkadaşlar kalp yoruluyor. Kalp artık burada hani durmanız gerekiyor ve artık kaldıramayacağınız yükün altındasınız. Artık kaldıramayacağınız acının altındasınız ve burada artık bir kenara çekilip gitmek zorundasınız. Her şeyi oluruna bırakmak zorundasınız ve vazgeçmek zorunda olduğunuz bir şey. Yani aslında vazgeçmek değil, vazgeçirilmek, vazgeçirilmesiniz. Böyle bir şeyler yaşıyorsunuz. Siz ne kadar ki bu ilişkide etki rol alsanız da ya da çok güçlüyüm ya da ben çok seviyorum modunda olsanız dahi arkadaşlar tek kişinin sevgisi burada size yetmemiş ya da daha doğrusu ilişkinize yetmemiş. Hangi dilde olursa, hangi ilişki adında olursa olsun fark etmeksizin arkadaşlar. İster evlilik hayatınız olsun, iş hayatınız olsun, yani hepsini etkileyen bir kavram olarak dediğim gibi burada yetmemiş ve dediğim gibi vazgeçmek zorunda olduğunuz bir şeyler yaşıyorsunuz. Çünkü burada gerçekten onurunuz da kırılmış olabilir, gururunuz da kırılmış olabilir ya da şöyle artık tükenmiş bir durumdasınız. Yani tükendiğiniz için çaresiz bir ayrılık söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Karşınızdaki ya da aklınızdaki kişi bunu anlıyor mu ya da arkada bıraktığı enkazın farkında mı? Tabii ki o da zamanla aşılacak bir şeyler arkadaşlar. Aslında artık çok önemli demediğimiz bir zaman diliminde. Sen bu saate kadar ya da bunları yaşadıktan sonra ister bilsin ister bilmesin kimin uğrunda der gibisiniz arkadaşlar. Yani siz tükendikten sonra onun bilip bilmemesi çok da umurunuzda olacağını sanmıyorum. Çünkü zaten kalp kırıldıktan sonra yorgun düştükten sonra artık hiçbir şeyin önemi tadı kalmıyor. Evet ve şöyle güçlenmeniz gereken bir zaman 19 ayın 19'unda da olabilir, 29'unda da olabilir ve şöyle 19 saatlere de dikkat edebilirsiniz burada. Arkadaşlar burada çok daha önce aslında bir nevi kendi aranızda bir maddiyatla ilgili bir sıkıntılar yaşanmış. Bununla bir tartışma söz konusu olacak. Çünkü verdiği sözü tutmamış gibi görünüyor ve burada bir ihanet söz konusu olabilir. Hani şöyle sürekli bir erteleme, sürekli vakitlerde bir sıkıntı yaşanıyor ve siz burada artık bir şeyleri arkanıza bırakmayacaksınız. Çünkü burada ya ödemeniz gereken bir şeyler var. Çünkü başlamanız gereken bir şeyler var ve bu sıkıntıya uğradığınızdan dolayı artık siz de burada bir şeyleri dediğim gibi kararını verip o şekilde ya hayatınıza tamamıyla çıkaracaksınız o insanı. Çünkü artık kaldıramayacağınız, hani artık inanmayacağınız bir şeyleri yaşıyor gibi görünüyorsunuz. Bakalım arkadaşlar ve kahve falımızda bizi neler bekliyormuş. Sevgili Akrep Burcu. Şöyle dilekleriniz çok yakın bir zamanda olacak gibi inşallah. Biraz Şöyle zorlamışsınız artık derler ya, bir kapıyı 40 kere çalınca da açılmıyorsa 41. kereyi de çal, belki de açılır gibi bir şey. Burada siz zorladığınız için bir şeylerin olmasını, yani zorlama derken şöyle uğraştığınız için, mücadele ettiğiniz için, koşturduğunuz için, yani nasıl olur bir üniversite sınavı için çok çalışırsınız, çabalarsınız, o şekilde de olabilir arkadaşlar. Bu tarzda bir şeyler sonuçlarını, meyvelerini çok güzel bir şekilde alacağınızı da ekleyebilirim. Güzel bir yolculuk görünüyor arkadaşlar. Burada iki tane seçeneğin içinde arasına gidip geliyorsunuz. Hangisi olabilir ya da hangisi benim için daha güzeldir diye bir kararsızlık var ama ikisi de çok güzel görünüyor arkadaşlar. Ve bakalım şöyle bir evlilik söz konusu. Sizin çok yakından etkileyecek bir evlilik, çok kalabalıklı bir zaman, çok güzel bir şeyler yaşayacaksınız ya da bir tören, işte yeni bir şeylerin imzası atılacak gibi arkadaşlarım. Hayırlısıyla şöyle diyebilirim. Evet ve iş hayatınızı etkileyen bir şeylerin peşinden koşturuyorsunuz. Ya da şöyle bir iş değişikliği ya da kal olduğunuz yerde mutsuzluk görünüyor. Yani bir iş değişikliğine gitmek istiyorsunuz, yerinizi değiştirmek istiyorsunuz ya da maaşınızı ya da bir şeyde sıkıntı yaşıyorsunuz ve bunun mutsuzluğu var üzerinizde, değişmesini istiyorsunuz ama bu değişmeyecek arkadaşlar. Uzun bir sürede burada kalacak gibi görünüyorsunuz arkadaşlarım. Bakın sizin için duacı olanlar, dua eden insanlar var arkadaşlar. Güzel. Yani sizi koruyup kollayan birileri var etrafınızda. Yani siz düştüğünüz zaman ya da Allah korusun düşmeden de hani bir çaresi gibi derdiniz olduğu zaman arkadaşlar yanınızda olan insanlar var. Hani gerçekten seviliyorsunuz ve şöyle kişiliğiniz sayesinde olabilir ya da ahlakınız ya da verdiğiniz sözler sayesinde bu sevgiyi hak etmişsiniz arkadaşlar. Ve burada gerçekten çok kalabalık bir sınıfın içerisindesiniz ama bu kalabalık şöyle boş bir kalabalık değil. Gerçekten sizin için canını verecek kişilerin bir kalabalıklığı söz konusu var. Kuşkularınız var bir şeyle alakalı arkadaşlar. Ama karşınızdaki insanın sizin hislerinin ne kadar güçlüyse de karşıdaki insanın şeyleri de çok güçlü. Onu söyleyebilirim. Hani o insana kalkıp soramıyorsunuz, kırılır diye de düşünüyor olabilirsiniz. Ya da bir şekilde sizin sorunlarınızı yanılayabilir. Elinde bir şeyler var diye düşünebilirsiniz. Yani kanıtlar var diye onun üzerine gidemiyorsunuz. Böyle bir şeyi yaşayacaksınız yakın bir zamanda arkadaşlar. Bakın cezaevinde olan birinden haber alınacak. Size bir haber gelecek arkadaşlar ve sevineceğiniz bir haber olacak. Şöyle burnu uzun. Bu yaşlı ama diyebilirim böyle bir erkek arkadaşlar. Burnu uzun bir erkek. Beyaz tenli, şöyle yaşlı dediğim işte ne bileyim artık neye göre kime göre yaşlıysa 50 ve üstü diyelim. Şöyle böyle bir insanla 3 kişi oturup konuşulacak arkadaşlar ama bu kesinlikle taviz vermeyeceği bir şeyler yaşayacaksınız. Yani sizin evet dediğiniz bir şeye hayır diyecek. Kesinlikle bu insanı ikna edemeyeceksiniz arkadaşlar. Hani eski kafa da olabilir bir insan ya da tecrübelerinden yararlanarak işte sizin onayladığınız bir şeyi onaylamayacak da öyle diyelim.
Eski toprak derler ya, öyle bir şey. Hani bir şeyler olmayacağını düşünüyorsa ya da inanıyorsa bunun hani ikna etmeniz çok zor olacak. Çabalarınız biraz gerçekten sonuçsuz kalabilir burada. Şu anki zaman dilimde öyle görünüyor. Bakalım. Derler ya, nasip gayret aşıktır. Böyle de bir şey de yapabilir. Yani nasibiniz ayağınıza kadar gelir ama ötesi sizin elinizde arkadaşlar. Yani her şey nasip diyerek de oturduğunuz yerde bekleyemezsiniz. Hiçbir şey olmaz. Biraz da gayret etmeniz gereken şeyler olacaktır. O şekilde de olaya bakarsanız mücadele etmeniz ya da o insanı ikna etmeniz gereken durumlar söz konusu olacaktır. Bakın, kıskandığınız ya da kıskandığınız durumlar söz konusu var arkadaşlar. Eşinizle bir tartışma olacak. Çok kıskandığı için güven problemi yaşanmış ve bu güven probleminden dolayı arkadaşlar biraz huzursuzluk çıkacak. Onu söyleyebilirim. Belki de burada çok bakımlı olmanız ya da şöyle hani bir şeyleri çok istemenizden kaynaklanan bir şeyden bir şey olacak ve bunun sonucunda evde bir kavgalar olabilir diyebilirim. Ve şöyle arkadaşlar, H harfi var, U harfi var, N harfi var. Bu harflerle alakalı bakın. Yakın bir zamanda bir haber alacaksınız. Bu habere göre arkadaşlar ikilemde kaldığınız bir şey sonuçlanacak. Yani vazgeçeceksiniz. Kesinlikle bir şeyden hani vazgeçeceksiniz. Şöyle karar verip tamam onun doğru olmadığına inanacaksınız ve kendi bildiğiniz bir şeye doğru adımlar atacaksınız. Böyle bir yolculuğunuz var. Adım adım ya da hayalini kurduğunuz bir şeylerin başlangıcı olacak arkadaşlar. Ama şurada bir yarış halindesiniz. Yani bir şeyi yapmak istiyorsunuz ama bir şeylerle yarışacaksınız. Belki de iş kurmak istiyorsunuz. Etrafınızdaki insanlarla rekabet etmek zorunda kalabilirsiniz. Bir sınav olabilir ya da başka bir şeyle alakalı bir yarış halindesiniz arkadaşlar. Ve hayatınızda nankör bir insan. Siz ne yaparsanız yapın bu insanı memnun edemeyeceksiniz. Onu söyleyeyim size. Size şöyle aslında hayatınızda ya da şöyle bir karakter de vardır arkadaşlar. Yani kişilik tarzı olarak sizi çok sever, çok değer verir ama içten içten kıskanan insanlar vardır. Olmamasını ister ama dediğim gibi kendi huyudur, karakteridir. Siz bunu değiştiremezsiniz ama aslında niyeti ya da içi temizdir de ama dediğim gibi çelişki bir karakter bozukluğudur bu. Ve sizin hayatınızdaki insan tam böyle bir karakter. Dikkat edin. Parayla ilgili bir şey beklenti içerisine girmişsiniz arkadaşlarım ama şöyle çok beklenti içine girmeyin. Çünkü çok beklediğiniz kadar bir şeyler olmayacak. Hayırlısı diyelim arkadaşlarım. Benden bu kadar. Teşekkür ettim. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.